Arkadaşlar merhabalar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte her ay başında yapmaya çalıştığım en başarılı fonlar, en çok kazandıran fonlar içeriğine hepiniz hoş geldiniz. Aynı zamanda bu içerikte düşen faiz ortamında getirinizi nasıl koruyabilirsiniz? Fix, sabit getirilerde ne, hangi varlıklarda bunu değerlendirebilirsiniz? Buna da değineceğiz. İçeriklerin başı, bu içeriklerin başında fon piyasasının bir genel durumuna bakıyoruz. Para giriş çıkışlarına, para nereye giriyor, nerelerden çıkıyor, yatırımcı nerelere yoğunlaşmış durumda. Ardından kategori bazlı en başarılılarını görüyoruz. Sonradan da bu daha demin söylediğim düşen faiz ortamında fixed income veya fix getiri, sabit getiri tarafında yatırımcılar ne taraflara yönelmeli düşen faiz ortamında? Malum eskisi kadar para piyasası fonlarının albenisi olsa da eskisi kadar albenisi yok. Bunları değerlendireceğiz. Bu tarz içeriklerin devamının gelmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Haydi gelin başlayalım. Evet, fon piyasası para giriş çıkışına baktığımızda geçtiğimiz ay e, bir aylık süreçte fon piyasasına yaklaşık iki yüz doksan bir milyar T L'lik bir giriş olmuş. Burada borsa yatırım fonlarına iki buçuk milyar, karma değişken fonlara dokuz milyarlık giriş var. Yani özellikle doku-, bu dokuz milyarın yüzde doksan dokuzu değişken fonlara girdiğini söyleyebiliriz bu alanda. Borçlanma araçları fonlarına giriş var on bir milyar T L. Yatırımcı kokuyu almış, durumun kokusunu almış yatırımcı. Kısa vadeli borçlanma araçlarına bir yoğunlaşma özellikle görüyoruz bu noktada. Kısmen orta ve uzunda olsa da kısa vade tarafında biraz yoğunlaşmışlar. Fon sepeti fonlarında üç milyarlık bir giriş var. Hisse senedi fonlarında özellikle yerli hisse senedi fonlarında bir milyara yakınlık bir giriş varken yabancı tarafta kısmi bir çıkış görmekteyiz. Katılım fonlarına da sekiz nokta sekiz buçuk milyarlık bir giriş var. Burada da özellikle kira sertifikası, kısa vadeli kira sertifikalarını değerlendirmek istiyor katılım fonları. Kıymetli madenler, özellikle altın tarafında bir çıkış var. iki milyarlık bir çıkış var. Eğer de altın tarafında artık belli bir noktalara geldiğini düşünüyor katılımcı ki evet, bununla ilgili de içerik yapmıştık, kanalda yüklü. iki yüz on yedi milyarlık çok büyük bir giriş serbest fonlarda var ve bunun en büyük aslan payı yüz otuz sekiz milyarla döviz bazlı serbest fonlara giriş var. Eldeki döviz böyle sabit kalmasın deyip bu noktada biraz döviz bazlı serbest fonlara değerlensin şeklinde mantıklı bir hareket gibi durduğunu söyleyebiliriz. Gayrimenkul fonlarına beş milyarlık giriş oluyorken girişim sermayesi fonlarından otuz dört milyarlık çıkış olmuş. Şimdi gelin hep birlikte bu kategori gaz, kategori, kategori bazlı fonları bir inceleyelim.
Şimdi e, nereden başlayalım? Yerli hisse senedi fonlarından şöyle aylık bazda ve üç aylık bazda görebileceğiz. Aylık bazda baktığımızda T L H, N H Y ve K O T, Avro Portföy, Neo Portföy, Azimut şeklinde üçlü başarılı görünüyor aylık bazda. üç aylık bir trend halinde bakarsak üç aylık tarafta da aslında N N F, P P B ve E C iki görünüyor. Biraz daha üç aylıkta daha böyle elverişli duruyor bu e, ikisi. N N F ve E C iki. Aylık bazdakiler sanki böyle daha yeni hareket etmeye başlamış gibi durduğunu söylersek yanlış olmaz ve uzun zamandır görmediğim özellikle şu üç tane fonu e, aylık bazda e, çoğu zaman görmediğim üç tane fon böyle bir atak yapmış kendi tarafında, hisse tarafında ufak ufak yoğunlaşmalar başladı. Borsada da e, kanalda videosu yüklü zaten, borsada trendin ne durumda olduğu, ufak ufak pozitife döndü. Faiz indirimlerinden beslenen bir borsa olduğunu ifade etmiştik ki yatırımcı borsa tarafına girişler yapmış, daha demin söyledik. Yabancı fonlara bakarsak yabancı fonlar tarafında özellikle A O Y, Ak Portföy Enerji, T M G, İş Portföy ve A F T tarafına ilk üçü paylaşmış ve e, P P F'lerin mevduat üstünde getirileri de sağlamış bu noktada. Gayet başarılı. üç aylıkta da benzer görüntüyü görebiliyoruz. Y A Y, A F T ve G U H şeklinde görmekteyiz arkadaşlar. Bilginiz olsun. Yabancı fonlara kısmi bir çıkış vardı yabancı fonlar tarafında. Bundan sonra değişken fonlarda yoğun bir giriş vardı, hatırlarsınız. Daha demin söyledik. Değişken fonlara gelin şöyle bir bakalım. Değişken fonlar tarafı açılırken dokuz milyarlık bir giriş vardı değişken fonlar tarafında. Burada aylık bazda baktığımızda en başarılı N R C ama bu çoğu zaman zaten yoğun bir Borsa İstanbul'a yatırım yapan bir e, fon. I J C yarı iletken fonu ve O T M Azimut Portföy Otomotiv Sektörü Değişken Fon. Mesela bunu ilk defa yeni gördüm. Zaten üç aylık altı aylık şey yok. O, bu da aylık bazda iyi bir performans göstermiş. Yani otomotiv sektörüne yatırım yapmak istiyorum dediğinden O T M diye bir adamlar direkt fonu çıkarmışlar bu noktada. Değişken tarafta başarılı olanları bunlar olduğunu söyleyebiliriz. Borçlanma araçlarına şöyle bir gelin bir bakalım. Özellikle borçlanma araçlarında kısa vadeli borçlanma araçlarına bir yoğun giriş vardı. Şimdi ikiye ayıracağız. Borçlanma araçları bu süreçte neden önemli? Düşen faiz ortamında borçlanma araçları alternatif yatırım aracı olarak, getirini koruyabileceğin yatırım aracı olarak ön plana çıkıyor. Artısı bu. Eksi yani risk tarafına değinirsek tabii ki yani ülkemizde bir anormal bir haber akışı gelebilir. O noktada negatif etkisini gösterebilir. Yani böyle e, bu noktada bunu değerlendirmek lazım ama yaz dönemi biraz daha böyle yavaş geçiyor. E, şu süreçte mantıklı olabilir. Sabit getiri tarafında getirinizi koruyabilirsiniz. Aylık bazda baktığımızda H V K, N J R, O K P olarak gelmekte. İlk üçte başarılı. üç aylık baza bakarsak yine e, D U V var, e, Oyak Portföy ve FIBA şeklinde görünmekte.
Kısa vadeli tarafa yoğun bir giriş vardı. Hatırlarsınız. Kısa vadelilerde özellikle durum nedir? Biraz kısa vadelileri bakmak istiyorum bu noktada. Yüklenirken şöyle bakalım. Kısa vadelilerde en başarılılar O K P olarak Oyak portföyü gelmiş. üç doksan altı ile üç e, FIBA portföyü ve İstanbul portföyü olarak gelmiş. Kısa vadelilerin en başarılıları da bunlar. Yani yatırımcı borçlanma araçlarında kısa vadelilere biraz daha yoğun bir giriş yaptığını söyleyebiliriz. Fon sepeti fonlarına baktığımızda yani çok büyük bir giriş olmasa da burada özellikle petrol bazlı Ak Portföy I S fonu ön plana çıkıyorken Q N B'nin teknoloji ve Ak Portföy'ün BİST e, şirketleri fon sepeti fonu ön plana çıkmış. Aylık bazda yüzde yedi, sekiz buçuk ve on seviyelerinde getiri sağlamış. Bunun da başarılı ol getirdiğini söyleyebiliriz. Katılım fonlarına kira sertifikasına yatırımcının ciddi bir girişi vardı. Daha demin gördük. Ve bu noktada özellikle Kuveyt Türk kira sertifikası fonu aylık bazda beş altmış yedi getirmiş. Yani muazzam iyi bir getiri sunmuş bu noktada. Azimut'un sukuk tarafı dört altmış dört, Yapı Kredi'nin kira, katılım kira sertifikası dört on sekiz. Gayet iyi getiriler sunmuş bu noktada katılım kısa katılım kira sertifikası. Şaşırttı mı? Beni ciddi manada şu an şaşırttı. Beklemediğim bir performanstı. Kıymetli maden fonlarından altın fonlarında bir çıkış vardı ama biz yine de bakalım. Her ne kadar negatif olsa da altın fonlarında Pardus'un P A F, Neo'nun N O ve Perform portföyü. Bunu da yeni gördüm herhalde. Yeni gelmiş. P A ilk üçte görünüyor. P A F ve N O zaten bu senenin e, bir yıllık performanslarda en başı çeken iki tane fon. Yani yine de P P F'ten fazla getirmiş. Altın hani çıkış olsa da P P F'ten fazla getirmiş. Genel şöyle para piyasası fonlarına baktığımızda malum burada yüzde on yedi buçuğa çıktı stopajlar. Biraz böyle bir albeniyi yitirdiğini görüyoruz. E, ufak ufak böyle borsa taraf, borsa tarafına, e, borçlanma araçları tarafına girişler bulunuyor veya değişken tarafta biraz böyle korunaklı gitmek istiyorum şeklinde diyen, diyen yatırımcıları gördük daha demin. Q-Invest tarafına baktığımızda e, bir numarada Q-Invest, ikide Albatros, üçte Foneria görünüyor. yüzde dörtlerin üstünde bir getiri var burada. E I L, H V T, Go altı şeklinde gelmiş. Piramit P R D var. T R Portföy T P iki olarak gelmiş. Şöyle büyük banka olarak bakarsak Yapı Kredi'nin var. E, P P I banka olarak baktığımızda. Sonra da Ak Portföy geliyor. B G P banka bazına baktığımızda. Sonra Ziraat'ın geliyor. Ziraat'ın da Z B C'de bu da geldiğini söyleyebiliriz bu alanda. Yani para piyasası fonları seçici olmakta fayda var. Parayı koyuyorsun zaten orada duruyor ama içerideki arkadaki dağılımı bunun biraz daha önem arz ediyor. Yani burada ilk üç nokta dört yüzde dörtlerin üstündeki getiri iyi bir getiri olduğunu söyleyebiliriz bu alanda.
Serbest fonlar üzerinde özellikle döviz bazlı serbest fonlara çok rekor bir giriş vardı. Baktığımızda özellikle S P E Azimut Portföy döviz fon dört yetmiş sekizlik bir getiri sunmuş. Ciddi iyi bir getiri. E, Pardus Portföy A C altı ve İş Portföy I U iyi getiriler sunmuş. Dörtlerin üstünde bir döviz bazlı fon olmasına rağmen iyi getiri sunmuş. dört numarada Deniz Portföy, sonra ardından Ak Portföy şeklinde geldiğini söyleyebiliriz. Döviz bazlı serbest fonlar tarafında da. Döviz serbest fonların hisse senedi serbest fonlar üzerine bir bakalım. Son dönemde bayağı popülerdi. Piramit Portföy P B N yani yüzde elli iki, Pardus, P A O ve Post yüzde yirmi sekizlik getiriler var. Tabi serbest fon buralara e, içeriğine bakmak lazım. Girilebiliyor mu, girilmiyor mu? Bazısına girilmiyor olabiliyor. Bunu söyleyebiliriz ama bildiğimiz serbest fonlar içinde L L A'ya bakarsak yüzde on dörtlük iyi bir getiri diyebiliriz bu noktada. Ama normal ser-, normal hisse senedi fonları içerisinde de benzer getiriler mevcuttu o alanda. Sonuç, yatırımcı para piyasası fonların al, albenisi devam etse de, girişler devam etse de eskisi kadar güçlü olmadığını görüyorken döviz bazlı, döviz olarak tuttuğu meblağı döviz bazlı serbest fonlara girdiğini gördük. Bununla birlikte yatırımcı kokusunu almış kısa vadeli borçlanma araçları fonlarına ve borsa fonlarına doğru yönelimleri gördük. Biraz daha güvenli noktada durmak isteyenler değişken tarafa kaydığını da değişken fonlar tarafına kaydığını gördük. Düşen faiz ortamında e, borsa ve borçlanma araçlarında böyle pozitif e, mesajlar, pozitif hareketler görülebilir. E, yatırımcı da buralara doğru yöneldiğini zaten para giriş çıkışlarında gördük. E, borsa hisse senedi fonları ve borçlanma araçları fonlarında hangilerinin başarılı olduğunu da sizlere göstermeye çalıştım. Para piyasası fonlarının albenisi eskisi kadar olmasa da hala var. En başarılı olanları da sizlere göstermeye çalıştım. Bu tarz içeriklerin devam etmesini istiyorsanız kanala abone olmayı ve bu videoyu beğenmeyi unutmayın lütfen. Bunlar yatırım tavsiyesi değildir. Yatırım danışmanlığı kapsamına da girmemektedir. Kendinize çok iyi bakın. Fırsatları kaçırmayın. Hepinize iyi günler diliyorum.